Herkese selam ve sevgiler olsun. otuz altı günlük Türkçe kampının geldik on sekizinci gününe. Bugün fiilde çatı ile ilgili sorular çözeceğiz. Yani soru çözme günümüz. Ama biliyorsunuz dün fiilde çatıyı çok güzel bir şekilde şu kitaptan işlemiştik. Ve devamında soru tipleri vardı, etkinlikler vardı. Mutlaka onları incelemen ve aşağıdaki Q R kodu seyretmeni tavsiye etmiştim. Devamında bu kitapta yani sayfa yetmiş altıda beş tane örnek sorumuz var. Ve devamında hemen şu D B X soru bankasını elimize alıyoruz. Sayfa doksan beşte on iki tane soru var. on iki artı beş, on yedi tane soruyu şimdi çözeceğiz. Ama hep vurguluyorum, kamptaki soru çözümleri normal videolu çözümler olmayacak. Yani soru çözümleri üzerinden aslında ben fiilde çatıyı tekrar ettireceğim. Önemli yerlerin altını çizeceğim. O yüzden bunu mutlaka sona kadar seyret ki her şey zihnine daha net otursun. Ama öncesinde senin çözmüş olman gerekiyordu. Neyse, çok fazla vakit kaybetmeyelim. Bu videoyu beğendiysen, kanalıma abone olduysan o zaman her şey tamamdır. Ekrandayısın ve ilk soruyla başlayalım. Sayfa yetmiş altı kamp kitabımız. Şimdi ilk soru diyor ki bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinin yükleminde çatı özelliği aranmaz? Ben bunu soru tiplerinde söylemiştim. Gerçekten böyle denemelerde, testlerde çıkıyor. Eğer çatı özelliği aranmaz diyorsa bu ne demektir? Bu yani yüklem isimden oluşacak demektir. Mesela bire döndüm. Sadece hemen böyle yüklemlere odaklanayım. Yaşamaz diyor. Bak fiil. E burada aranır o zaman. Tamam, devam ediyoruz. Penguenlerin altmış milyon yıldır yeryüzünde olduğu düşünülmektedir. Düşünülmektedir fiil aranır. Sonra beşinci cümleye bakalım. Çıkabilir. Bak fiildir, aranabilir. Gördüğünüz gibi. Yani ha bu arada ikide de bulunur. Bu da fiil aranabilir. Ancak dördüncü cümleye dikkat et. Küçük mavi penguenler yaklaşık otuz santimetre uzunluğunda ve sadece bir ananas ağırlığındaydı. Ağırlığı. Ağırlık ne? İsim. Şimdi isim eğer benim yüklemim olduysa o cümlede aranmaz fiilde çatı. O yüzden ne bu? Dördüncü cümle doğru cevap D seçeneği gelsin ikinci soru. Bu cümledeki eylemin çatısı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hemen bakalım. Eserlerinde İstanbul, İstanbul'da yaşayanlar, kentli aydınların dramı, aydınların iletişimsizlikleri işlenmiştir. Şimdi işlenmiştir yüklem mi? Yüklem. Bak işlenmek, işlemek, işlenmek. Burada ne? Nedir bu? Edilgenlik ekidir. Peki kim işlemiştir? Yok. İşlenen ne? Nokta nokta aydınların iletişimsizlikleri. E o zaman bu sözde öznem benim. O zaman bu edilgen çatılı. Yani öznesine göre edilgen. Peki onu işlenmiştir. Oluyor mu? Olmuyor. Yani aynı zamanda da geçişsiz olacaktır. Şimdi baktık. Öznesine göre edilgen çatılıdır. Evet, artıyı verdik. Öznesine göre etkendir. Hayır, edilgendir. Öznesine göre işleştir. Hayır, edilgendir. Söyledik zaten. Nesnesine göre geçişli. Hayır, geçişsiz olacaktır. Oldurgan. Hayır değil, geçişsiz olacak. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneği, sadece o uyuyor gördüğünüz gibi. Hem öznesine göre baktık hem de nesnesine göre baktık. Çatıyı tamamladık, unutma. Şimdi gelsin üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisinin yüklemi öznesine göre çatısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Öznesine göre diyor. O zaman etken, edilgen, dönüşlü ve işteş mi, buna bakacağız. Mesela tenha kaldırımlarda baharın tadını çıkara çıkara yürüyoruz. Yürüyoruz yüklem. Yürüyen kim? Biz yürüyoruz. O zaman belli mi? Öznem belli. Yani etken bir fiil. Doğru mu? Doğru. Tamam.
Çim biçme makinesiyle bahçedeki yabani otları biçeceğim. Kim biçecek? Ben. Öznem belli. Bu da etkendir. Nokta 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 parkta geziniyorum. Gezinen kim? Ben geziniyorum. Bak hem burada edilgenlik ekini almış ama aynı zamanda ben geziniyorum. Öznem de belli. O zaman bu dönüşlü olacaktır değil mi? Hemen dönüşlü diye yazalım. O sıralarda çok sıkışık olduğu için ona bir miktar borç verdim. Kim verdi? Ben verdim. Bu da etken. Başımızın üzerindeki renkli renkli fenerler hepimizi büyüledi. Tamam. Büyüleyen ne? Renkli renkli fenerler. Öznem belli. Edilgenlik eki yok. Dolayısıyla ne olacaktır bu? Etken olacaktır. E o zaman bakıyoruz. Bir tanesi farklı. Hangisi? Dönüşlü olan. Çünkü edilgenlik ekini almış dikkat edersen ve aynı zamanda benim öznem belli ise biz buna dönüşlü fiil diyoruz. Ama öznem belli olmasaydı o zaman edilgen diyebilirdim. Dolayısıyla farkı gördük. C işaretledik. Şimdi gelsin dördüncü soru bakalım. Diyor ki geçişli çatılı fiillerin yüklem olduğu cümlelerde belirtili veya belirtisiz nesne vardır. Tamam. Yani geçişli çatılı fiiller ne almak durumunda? Nesne almak durumunda. Ancak aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne olmadığı halde yüklem geçişli çatılıdır? Çünkü bazen şunu ben derste de vurgulamıştım. Onu sözcüğünü başına getireceğim. Oluyorsa bu geçişlidir dedim. Ama nesne olmak zorunda değil. Yani nesneyi oraya yazmak zorunda değilsin. Bu şekilde de olabilir. Kafanı karıştırmasın demiştim. İşte bak bu soru olarak karşımıza geldi. Filmin sonunda yönetmen seyirciyi ters köşe yatırıyor. Bak onu yatırıyor oldu. Kimi? Seyirci. Aynı zamanda nesnem belli. Yani bu geçişli ve benim nesnem belli. Pilotlar on sekiz saat süren mesaiden yorgun düşmüştü. Onu düşmüştü. Olmuyor. Zaten geçişsiz direkt eledim. Sendeki potansiyeli ilk olarak kimya öğretmenimiz fark etmişti. Etmişti. Onu etmişti olur mu? Olur. Ne etmişti? Sendeki potansiyeli. Nesnem de var. Yani hem geçişli hem de nesnem var. Yine A'daki gibi artı verdik. Elbette ki olay yerindeki herkes gibi ben de görmüştüm. Yüklem onu görmüştüm oluyor. Peki neyi görmüştüm? Nesnem yazılmamış. Yani onu görmüştüm diyebilirim. Nesne alabiliyor bu yüklem ya da fiil diyelim. Ancak nesne yok cümlede. İşte böyle de olabilir. Sonuç itibariyle bu yine geçişlidir. Ancak cümle içerisinde sorunun da bizden istediği gibi belirtili nesne yazılmamış, eklenmemiş. Cevap D olacak. Peki E ne diyor? Bir aydın hiçbir durumda kendi insanına ve ülkesine sırt çeviremez, onu çeviremez. Olabilir mi? Olabilir. Peki ne çeviremez? Sırt. Bak belirsiz nesne var. Dolayısıyla bu da olmaz. Eksi verdik. Doğru cevap D seçeneği gelsin şimdi. Beşinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem karşılıklı yapılan bir işteş fiil değildir diyor. Yani işteş biliyorsunuz ya karşılıklı yapılır ya da birlikte yapılır. Buna göre cevabı bulacağız. Karşılıklı yapılana bakacağız. Muhasebe defterleri ile ilgili olarak onunla görüşeceğim. Bak şimdi biriyle görüşüyorsun. Tek başına görüşebilir misin? Tek başına biriyle görüşemezsin. Yani görüşme için iki kişi gerekiyor. Peki nasıl görüşürsün? Karşılıklı görüşürsün ama böyle hayal et, karşılıklı zaten oturur konuşursun. Boksörler tam on üç round boyunca kıyasıya dövüştü. Nasıl dövüşür? Karşılıklı dövüşür. Peki savaşmış. Nasıl savaşırsın? Karşılıklı savaşırsın. Peki tartışacaklar. Nasıl tartışacaklar? Karşılıklı tartışacaklar. Geriye E kaldı. Ne diyor? Gülüşüyorlar. Şimdi gülüşmek için benim karşı karşıya olmam gerekiyor mu? Hayır. Birlikte olmam yeterli. Yani bu da İşte çatıdır. Tamam, burada bir problem yok. Ama karşılıklı değil, birlikte yapılma anlamı vardır. Çünkü gülüşmek illa karşı karşıya olmamız gerektirmiyor bu eylem. Ama mesela görüşmek için karşılıklı olmamız gerekiyor. Dövüşmek için karşılıklı, savaşmak için, tartışmak için. Ama gülüşmek için illa benim karşımda olması değil, birlikte olmam yeterli. İşte cevap E seçeneği. Evet, şimdi efendim şu yani kamp kitabımızdaki soruları bitirdik. Hemen Dil Bilgisi Soru Bankamı açıyorum. Sayfa doksan beş sorularla devam ediyoruz. Evet, sorular karşımızda, sayfa doksan beşi açtık. Hemen ilk soruya yaklaşıyoruz. Şöyle gelsin. Bu arada sayfa kaçtaymış onu da söyleyeyim, doksan beşte. Numaralanmış cümlelerden hangi ikisinin yüklemi edilgen fiildir diyor. Hemen bakalım. Namazını camide cemaatle kılarlardı. Şimdi burada bir edilgenlik eki var mı? Yok. O zaman edilgen olma şansı yok zaten, direkt eledim. Sonra da mezarlığa götürürlerdi. Burada da bir edilgenlik eki var mı? Yani edilgenlik ekinden kastımız L ve N ekinin fazla olması gerekiyor. Hayır, böyle bir ek yok. Burada ler zaten L var ama ler ekinden kaynaklı. Ve görünüşte o hemen unutulurdu. Bak, unutulmak, unutmak, sonra unutulmak. Burada edilgenlik eki var. Peki kim unutur? Kim unuttu belli değil. Gördün mü? Yani bu edilgen. üçü aldım yuvarlak içerisine. Zaten bu kentte öteden beri ölülerden bahsedilmezdi. Bahsetmek ve sonra bahsedilmek derken bak burada L edilgenlik eki, yani bu da edilgen. Peki özne ne? Bahsedilmezdi. Kim bahsetmezdi? O yok. Dolayısıyla bu da edilgen, yani üç ile dördün olması gerekiyor. C seçeneğini gördük. Peki beş ne diyor? Ölü hakkında bir suskunluk cereyan ederdi. Yine burada edilgenlik eki yok. O yüzden sustuk. Cevap üç ile dört, yani C seçeneği. Şimdi gelsin ikinci soru. Yukarıda numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Birinci cümlenin yüklemi edilgenlik özelliği taşımaktadır. Bakalım, Sarıçiçek Yaylası'na iki saatlik bir yürüyüşten sonra çıkılır. Bak, çıkmak sonra çıkılmak, çıkılmak. Burada L nedir? Edilgenlik. Dolayısıyla edilgenlik özelliği taşıyor mu? Taşıyor. Zaten öznem de belli değil. Devam edelim. İkinci cümlenin yüklemi hem etken hem geçici bir eylemdir. Bakalım, yanı başımda bin bir çeşit çiçeğin kokusunu hissedersin. Onu hissedersin diyebilir miyim? Diyebilirim. Yani taktik olarak başına onu sözcüğünü getiriyorum. O zaman bu geçişli mi? Geçişli. Peki etken mi? Hissedersin. Sen edersin. E etken. Tamam. O zaman tamam, buna da artı verdik. Peki üçüncü cümlede dönüşlü çatılı bir eylem kullanmıştır. Bakalım, ömrü sayılıdır buraların güzelliğinin. Şimdi buraların güzelliğinin ömrü sayılıdır. Sayılmak. Tamam. Sayılmak. Ha bu arada sayılıdır diyor ya. Sayılı zaten isim. Ben hani sayılmaktan diye düşündüm ama o artık isimleşmiştir. Yani sayılı olmuştur. Sayılı yerlerden bir tanesi mesela sayılı isimleşiyor. Kalıplaşıyor. Dolayısıyla artık ben bunu isim olarak alacağım ve sonra ek fiil gelmiş ve yüklem olmuş. Dolayısıyla bunda çatı aranmaz. Direkt eksi verdik. Dördüncü cümlede sözde özne kullanmıştır. Hemen bakalım. Bir gün bu güzelliklerin de yok olacağı bilinir. Bak burada ne edilgenlik eki var. Peki bilinir derken kim biliyor bunu? O belli değil. Öznem belli değil. Dolayısıyla sözde özne vardır. O da E, bilinir olan ne? Bir gün bu güzelliklerin de yok olacağı. Burası sözlü öznedir. Tamam, artıyı verdik. Beşinci cümlede işi yapan ve işten etkilenen aynı kişidir. Yani dönüşlü çatı mı vardır diyor. Bu yüzden buradaki köylüler medeniyete değil toprağa sarılır. Bak edilgenlik eki var. Peki sarılan kim? Köylüler. Buradaki köylüler. Dolayısıyla öznem de belli. Biz bunu artık ne diyoruz? Dönüşlü çatı diyoruz. Dolayısıyla artıyı verdik. E o zaman C yanlış gördüğünüz gibi doğru cevap C seçeneği olacak. Şimdi gelsin üçüncü soru. Aşağıdakilerin hangisinde eylemi yapan da eylemden etkilenen de aynı kişidir? Yani ne demek istiyor? Dönüşlü çatı. Hangisinde vardır diyor. Mesela baktık bu fotoğrafların hepsi yazlıkta çekildi. Çeken kim? Belli değil. Bu edilgendir. Tamam mı? Biz dönüşlü çatıyı arıyoruz. Yani bu çekme eyleminden etkilenen bir öznenin de olması gerekiyor. Bunun belirtilmiş olması gerekiyor ama burada belirtilmemiş. Son günlerde yine şiir yazmaya başlamış. E başlamış, tamam. Kim başlamış? O başlamış. Öznem belli ama etkilenen kişi değil, nesne değil. Eledik. Bu çerçeve ne zaman kırıldı? Kırıldı. Tamam, edilgenlik eki var. Peki kırılan ne? Bu çerçeve. Bu sözlü özne, yani eylemden etkilenen aynı kişi olmuyor. Bu kırma eylemini yapan kişi değil. Sonuçta birisi kırdı. Ama bu burada sözlü özne. Olmaz. Biz hem özneyi bulacağız hem de edilgen çatılı olacak. Dolayısıyla buna dönüşlü çatılı denir. Unutma. Evin bütün eşyaları yenilenmiş. Kim yenilemiş? Belli değil. Geçtik. Sabaha kadar arkadaşlarıyla sahilde gezindi. Gezindi yüklem. Şimdi burada edilgenlik eki var mı? Var. Yani burada edilgenlik eki var. Tamam mı? Peki bu durumda eğer benim öznem belliyse, mesela gezinen kim? O. Bak dikkat et. O sabaha kadar arkadaşlarıyla sahilde gezindi. Gezinme eylemini yapan o. Öznem de belli. Aynı zamanda bu gezinme eyleminden etkilenen de kişi. İşte buna dönüşlü çatı denir. Dolayısıyla istenen budur. Doğru cevap A. Şimdi gelsin dördüncü soru bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi nesne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır diyor. Hemen bakalım. Ahlatın etrafını şöyle bir dolaşıp yeniden gölgeye çöktüm diyor. Çöktüm yüklem. Onu çöktüm olur mu? Olmaz. Yani bu geçişsiz bir eylemdir tabii ki nesnesine göre. Toprak orada işte tam karşıda beni bekliyor. Onu bekliyor diyebilir miyim? Diyebilirim. Yani bu geçişli bir eylemdir. Gözlerimi kısarak küçük tepeden yana bakıyorum. Onu bakıyorum olur mu? Olmaz. O zaman bu geçişsiz bir eylemdir nesnesine göre. Telaştan, heyecandan sanki boğazım kurumuştu. Onu kurumuştu. Olmaz. Bu da geçişsiz bir eylemdir nesnesine göre. İçimde ağaca su yürür gibi bir sevinç kaynıyor. Onu kaynıyor. Olmaz. Bu da geçişsiz. Gördüğünüz gibi burada geçişli olan B seçeneği diğerlerinden farklı. Soruda bunu istiyordu. Hangisi farklıdır diyordu. O zaman B işaretliyoruz. Gelsin şimdi beşinci soru bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde parantez içinde verilen özne çeşidi yoktur diyor. Çok güzel.
Ramazan boyunca zenginlerce ihtiyaç sahiplerine erzak dağıtıldı. Biliyorsunuz ki şimdi dağıtıldı. Burada bak edilgenlik eki var ama aynı zamanda benim öznem belli. Nasıl belli? Kim dağıttı? Zenginler dağıttı. Ama eğer öznemin sonunda böyle C ifadesi varsa ya da tarafından şeklinde bir ifade varsa biz buna örtülü özne diyorduk. Dolayısıyla kimler tarafından dağıtıldı? Zenginlerce dağıtıldı. Bak örtülü özne var. Tamam mı? Anladınız mı? Yani hem edilgenlik eki olacak, tamam bu cepte, hem de aynı zamanda öznemde böyle C, C iki, tarafından gibi sözlerin de olması gerekiyor. Sözcüklerin de olması gerekiyor. İşte bunu A'da gördük. Mesela B'ye bakalım. Diyor ki örtülü özne. Bahçedeki ağaçlar bahçıvan tarafından budandı. Budandı. Bak edilgenlik çatı tamam ama peki budayan kim? Bahçıvan tarafından, bak öznem de belli. Ama tarafından ifadesi olduğu için ben buna örtülü özne diyorum. Yani burada da var mı? Var tabii ki. O zaman gelelim C'ye. İhtiyar adam deniz kenarında gemileri seyrediyordu. Kim seyrediyordu? İhtiyar adam. E, öznem gerçekten belli. Tamam, artıyı verdik. Babam muhtar adaylığından kendi rızasıyla çekildi. Şimdi çekildi nedir? Yüklem. Aynı zamanda burada edilgenlik eki var. Tamam mı? Edilgenlik eki. Sığdı mı? Sığdı. Tamam. Peki çekilen kim? Babam. E, öznem belli. O zaman bu ne olacaktır? Dönüşlü çatı olacaktır. Yani öznem belli. Dolayısıyla gerçek öznem belli. Yani sözlü özne değil. Sözlü özne edilgen çatı olur. Burada L edilgenlik ekidir. Bak tekrar söylüyorum. L ve N edilgenlik ekidir. Ancak L ve N ekini almış her fiil edilgen olacak diye bir şey yok. Gördüğünüz gibi dönüşlü çatıda olabiliyor. Dolayısıyla öznem belli ise artık bu dönüşlü çatılı olur ve benim öznem gerçek özne olur. Sözde olmaz. O zaman yanlış, eksi verdik. Bahçemizdeki ağaçlar makasla tek tek budandı. Bak budandı. Tamam. Budayan kim? Belli değil. Peki budanan ne? Bahçemizdeki ağaçlar. Yani bak özne bulamadım. İş yapanı bulamadım ama işten etkilenen varlığı buldum. Buna sözde özne diyorum. Artı geldi. Yani bu edilgen. Ama yukarıdaki tekrar söylüyorum dönüşlü çatıdır. Aradaki farkı anladın. Çünkü dönüşlü çatıda öznem bellidir. E o zaman doğru cevap D seçeneği gelsin şimdi. Altıncı soru. Yukarıdaki parçada aşağıdakilerden hangisinin birden fazla örneği yoktur diyor. Şimdi edilgen çatılı fiil. Bak hemen göstereyim. Diyor ki yorumlar yapılır. Şimdi buradaki L nedir? Edilgenlik ekidir. Tamam, edilgen çatı vardır. Aynı zamanda girilirse. Bak burada girilmek derken yine L nedir? Edilgenlik ekidir. Yani bu da edilgen çatıdır. Bu da edilgen çatıdır. E o zaman birden fazla örneği var mı? Var. Artı verdik. Peki birleşik sözcük var mı? Var. Mesela kapalı çarşı bir. Buna birlikte ele vermek iki. Değil mi? Var mı? Varmış. O zaman buna da artı verdik. Peki ek eylem var mı? E var. Mesela dikkat et. Girilirse derken buradaki S nedir? Ek eylemdir. Bununla birlikte devam edelim. Kapıdan girdiyseniz muhtemelen şehre yabancısınız. Turist merakla girmişsiniz ve oturmaya niyetiniz yoktur. Bak yoktur.
Yok, yani isim olan yok. E bunun yüklem olması için ek fiile ihtiyaç var ki burada dır ek fiili gelmiş. Yani ek eylem de var, tamam. Birleşik çekimli bir fiil var mı? Ne demek istiyoruz? Yani iki tane kip üst üste gelecek. Tamam, bu şekilde düşünebilirsiniz. Kabaca daha önceki derslerde anlatmıştım. Bir kip vardır. Kipten sonra da idi, imiş, ise ek fiili gelirse biz buna bileşik çekimli diyoruz zaman anlamında. Şimdi baktık. Mesela girilirse. Dikkat et, burada girilirse derken R nedir? Geniş zamandır. E, geniş zamandan sonra gelmiş? Şart gelmiş. Yani geniş zamanın şartlı bileşik zamanı olmuş. O zaman bir mi? bir. Tamam. Başka var mı? Bakacağız. Var. Dikkat et. Bak burada girdiyseniz derken S şart, D ise gördüğünüz gibi geçmiş zaman kipi. Yani girdi iseniz şeklinde. Burada D geçmiş zaman, S ise şarttır. Dolayısıyla bu da var. Artı verdik. Peki geçişli fiil var mı? Yani bakalım şöyle. Mesela yapılır. Onu yapılır. Olur mu? Olmuyor. Yok. Ele verir. Onu ele verir. Bak bu bir. Bir tane var. Devam ediyoruz. Yoktur da arayamayız. Zaten isim. Aynı şekilde demektir de isim fiildir. Orada da biz çatı arayamayız. Dolayısıyla geçişli fiil bir tane var. Eksi verdik. Doğru cevap E seçeneği. Devam ediyoruz. Geldik yedinci soruya. Aşağıdaki cümlelerden hangisi özne yüklem ilişkisi yönünden diğerlerinden farklıdır diyor. Özne yükleme bakacağız. Heyecan duymazsanız pek fazla bir şey üretemezsiniz. Kim üretemez? Siz üretemezsiniz. Etken mi? Evet, etken. Vahşi atları terbiye etmeye çalışan ihtiyarın büyük oğlu attan düşüp ayağını kırmış. Kim kırmış? O kırmış. Yani bu da etkendir. Bakıyoruz, hayvanat bahçesindeki kanguru kapatıldığı yerden çıkarıldı. Çıkarıldı. Kim çıkardı? Belli değil. Bu edilgen, çünkü edilgenlik eki var. Aynı zamanda öznem belli değil. Cevizin kabuğunu kırıp özüne inmeyen cevizin hepsini kabuk sanır. Kim sanır? O sanır. Ya da nokta nokta inmeyen sanır. Dolayısıyla bu da etken bir fiildir. Verdiğim parayı hiç saymadan cebine koydu. O koydu. Tamam, bu da etkendir. Ama gördüğünüz gibi C'de farklı bir durum var. C işaretledik. Gelsin sekizinci soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi ettirgen çatılı bir fiildir diyor. Şimdi bakalım. Geçişliyken T, R, dır eklerinden birinin getirilmesiyle geçişlik derecesinin artırıldığı fiillere ettirgen çatılı fiil denir. Yani zaten geçişli. Başına onun sözcüğünü getirebiliyoruz ama bu R, T ve dır eklerinden birini alıyor. Daha da geçişli oluyor ve işin başkasına yaptırılma anlamı çıkıyor. İşte bunu soruyor. Hangisinde var? Bakalım. Herkesten önce kardeşim Ezgi hediyesini takdim ederim. Şimdi burada eder derken R geniş zamandır. Dolayısıyla onu ederim. Onu etmek değişen bir şey olmuyor bak. Zaten R geniş zamandır. Dolayısıyla bu olmaz. Bunu eledik. Deniz, sen her zaman kusursuz düşündürdün beni. Şimdi kusursuz düşündürdün. Bak, düşünmek, onu düşünmek olur mu? Olur. Peki onu düşündürmek olur mu? Onu da düşündürmek olur. Yani geçişliydi, dürekini aldı ve daha da geçişli hale geldi. Dolayısıyla aslında bu nedir? Ettirgen çatılıdır. Yani cevabın bu olması gerekiyor. Artı verdik. Bütün insanlık kaygıyla dilenir o gölgelerde belki yarın. Şimdi dilenmek derken ne burada? Edilgenlik, tamam.
R ise burada geniş zaman. Dolayısıyla bu, bu eki almamıştır. Yani dikkat edin. Öncelikle geniş zamana baktım. Ama mesela bu düşündürdü öyle değildir. Dür eki vardı. Ama A ve C'de unutma. Direkt geniş zaman eki var. Dilenir. Her zaman dilenir. Öğretmenimiz geçirdiği kalp kriziyle hepimizi çok korkuttu. Tamam bakalım. Korku, onu korkmak olur mu? Olmaz. Onu korkutmak olur. Yani bu başlangıçta korkmak geçişsizmiş. Sonra bu eki alarak geçişli hale gelmiş. Buna ettirgen değil, buna oldurgan çatı denir. Dolayısıyla bu da olmaz. Eksiği verdik. Çok yorulmasına rağmen annem onu geceleri uyutamıyor. Şimdi onu uyumak olmaz, onu uyutmak olur. Yani aynen bunun gibi geçişsizmiş. Sonra bu eki alarak geçişli hale gelmiş. Bu da oldurgandır. Dolayısıyla eksi verdik, eksi verdik, eksi verdik. Ancak B doğru cevap gördüğün gibi. Çünkü geçişliydi düşünmek, onu düşünmek mesela oluyor. Onu düşündürmek yine geçişli. Yani geçişlilik derecesini arttırmış oluyoruz. Buna da unutma ettirgen çatı denir. Şimdi gelsin dokuzuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisi özne yüklem ilişkisi yönüyle diğerlerinden farklıdır diyor. Hemen bakalım. Balık avı yasağının Ağustos ayında sona ermesi bekleniyor. Şimdi beklenmek. Bak beklemek sonra beklenmek. Burada edilgenlik var mı? Var. Peki kim bekleniyor? Kim bekliyor? Beklenen ne ya da balık avı yasağının Ağustos ayında sona ermesi. Yani sözlü özne var. Bu bir edilgen çatıdır. Beni gördüğü zaman oturma odasındaki masanın altına saklanıyor. Saklamaktan saklanmak, burada edilgen çatı var. Peki kim saklanıyor? O saklanıyor. E o zaman benim öznem belliyse bu edilgen değil, ne olacaktır? Dönüşlü olacaktır. Babam geçen sene kendi isteğiyle emekli ayrıldı. Ayrılan kim? Bak edilgenlik eki var. Babam, öznem belli. Bu da dönüşlüdür. Gelecek hafta yapılacak bilgi yarışmasına çok ciddi şekilde hazırlanıyor. Hazırlanmak, burada edilgenlik eki var. Kim hazırlanıyor? O hazırlanıyor. E bu da dönüşlüdür. Anneleri yaramazlık yapan çocuklara öfkeyle söylendi. Kim söylendi? Annelere. Hem edilgenlik eki var hem de özlem belli. E dolayısıyla bu da dönüşlüdür. Ancak gördüğünüz gibi A edilgen. E o zaman doğru cevap A seçeneği olacak. Şimdi gelsin onuncu soru bakalım. Parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen bakalım. Birinci cümlenin yüklemi öznesine göre etken çatılıdır. Ben eski dönem halk edebiyatı ilgileniyorum. Kim ilgileniyor? Ben ilgileniyorum. Hocam burada ne var? Edilgenlik eki var. O zaman bu da dönüşte olmayacak mı? Çünkü kim ilgileniyor? Ben. Öznem belli. Ama öyle değil. Bak ilgilemek olur mu? Olmaz. Ama bak buralarda oluyordu. Şuna dikkat et. Söylemek, hazırlamak, e, bununla birlikte saklamak. Bak oluyor. Beklemek. Bunlara daha sonra ne eki gelmiş. Ama burada ekin kendisi. Yani ilgi sonra len eki gelmiştir. Tamam mı? Yani isimden fiil yapan ek gelmiştir. Dolayısıyla burada edilgenlik eki yoktur. Dolayısıyla öznem de belliyse bu etkendir. Artı verdik. İkinci cümlede geçti fiili kullanmıştır. Ve hep şöyle sahneler canlanıyor gözümün önünde. Canlanıyor. Tamam, ne diyordu? Geçti. Onu canlanıyor. Olur mu? Olmadı. Geçişsiz olması lazım. O zaman eksi verdim. Bu yanlış. Üçe bakıyoruz. Üçüncü cümlede oldurgan fiil kullanılmıştır. İşte falanca hükümdar falanca eseri kendisine takdim eden şairi ödüllendirdi. Şimdi ödüllemek, onu ödüllemek olmuyor.
Peki ya da onu ödüllenmek olmuyor. Bak başına onu sözcüğünü getiremiyorsun. Tamam. Peki onu ödüllendirmek diyebilir miyim? Diyebilirim. Yani dikkat ederseniz geçişsizmiş. Daha sonra direkini alarak geçti hale gelmiş. Biz buna ne deriz? Biz buna oldurgan fiil deriz. O zaman var mı? Var. Artı verdik. Dördüncü cümlenin yüklemi geçişsiz bir bileşik fiildir. Bakalım it, iltifat etti diyor. Tamam. Bileşik bir fiil midir? Evet. Peki geçişsiz mi? Onu iltifat etti. Evet, olmuyor. Dolayısıyla geçişsizdir. Artı verdik. Hem bileşik hem de geçişsiz. Beşinci cümlenin yüklemi edilgen çatılıdır. O dönemde telif ücreti böyle ödeniyordu demek. Şimdi ödenmek, bak burada ödemek sonra ödenmek. Ne var? Edilgenlik eki var. Peki öznem belli mi? Hayır, belli değil. Dolayısıyla edilgen çatılı mı? Evet, artı verdik. Gördüğünüz gibi yanlış olan B seçeneği işaretledik ve şimdi gelsin on birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleyle çatı ekinin kattığı anlam bakımından özdeştir diyor. Eski bir otogarda karşılaştık onunla. Şimdi karşılaşmak, bak karşılaşmak. Yani bu işteş çatılıdır. Şey eki var, işteşlik yapmıştır. Hemen bakalım. Karadeniz'de deniz sadece yaz aylarında durgunlaşır. Şey var ama birlikte yapılma anlamı var mı? Yok. İşteş değil yani. Topladığım böğürtlenlerden yaptığım reçel çok kısa bir sürede şekerleşti. Şey var ama birlikte yapılma anlamı yok ya da karşılıklı. Dolayısıyla işteş değildir, eledik. Hiç fark etmedik ama bahçedeki kayısılar çoktan olgunlaşmış. E tek başına olgunlaşabilirsin. Şey eki var ama işteş değildir. Uzun süre güneşe çıkamayınca tenimiz beyazlaşmış. Beyazlaşma yine tek başına yapılabilir. Yani illa birine ihtiyaç duymam. Bunu da eledik. Geriye E kaldı. Ne diyor? Kardeşimle geçen gün saatlerce hiç durmadan tartıştık. Tartışmak tek başına olur mu? Olmaz. Değil mi? Karşılıklı yapılır. Dolayısıyla karşılaşmak ve tartışmak X'e karşılıklı yapılır. İşte çatılıdır. Hemen artı verdik. Doğru cevap E. Şimdi gelsin on iki ve aynı zamanda son soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi çatısı yönüyle diğerlerinden farklıdır? O zaman hem öznesine göre bakacağız hem de nesnesine göre bakacağız. Etrafta kimsenin kalmadığı saatlerde kendini yenik ve yalnız hissediyordu. Yalnız hissediyordu. Tamam, hissediyordu yüklem. Kim hissediyordu? O. Bu bir kere etken. Şöyle yazalım. Küçücük yazmaya çalışacağım. Onu hissediyordu. Olur mu? Onu hissediyordu. Oluyor. O zaman bu da aynı zamanda geçişli. Tamam. Devam. Ben hiçbir zaman şiir kitaplarımda bir yerlere geleyim demedim. Demedim. Onu demedim, olur mu? Olur. Yani geçişli. Peki kim demedi? Ben demedim. Aynı zamanda öznem belli, etken. C bakıyoruz. Kadın romancıların kadın kahramanlarında biraz daha olsa kendilerini çizdikleri söylenir. Söylenmek, bak bir kere bu edilgen. Onu söylenir. Olmaz. Aynı zamanda bu geçişsizdir. Devam. Bu romanın kahramanı Birinci Dünya Savaşı yıllarında yaşıyor. Onu yaşıyor. Olur mu? Olur. Yani geçişli. Peki bakıyoruz. Aynı zamanda kim yaşıyor? O yaşıyor. Öznem de belli. Bu etken olacaktır. Annem ve babam sohbet ederken onları seyretmeyi çok severim. Severim. Onu severim. Bu hem etken hem de geçişli. Dolayısıyla baktığımız zaman C diğerlerinden oldukça farklı. O yüzden doğru cevap C seçeneği.
Ve böylelikle bu soruları da bitirmiş olduk. Ne yaptık? Öncelikle kamp kitabımızdan beş tane soru, sonra D B X soru bankamızdan da on iki tane soru çözdük. Her ayrıntıya değindik. Artık bu sorulardan, çözümlerden sonra fiilde çatı zihninize daha net yerleşmiştir diye düşünüyorum. Lütfen sen de düşüncelerini yorum kısmında paylaş ki bundan sonraki süreçte ben de ona göre bir yön verebileyim. Ama senden gelen düşünceler, dönütler benim için son derece önemli. Lütfen yorum yapmayı unutma. Aynı zamanda bu videoyu beğenirsen, kanalıma abone olursan Deniz Hoca'nı desteklemiş olursun. Çünkü Deniz Hocan da bir milyona doğru bir yolculuk yapıyor. Bu yolculukta benim yanımda sen de olursan bundan büyük bir mutluluk duyarım. İyi ki varsın, iyi ki buradasın. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Şimdi kendine çok iyi bak.
Been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it.